İnsanlar yaşlanmaya başlandığında bir zamanlar yapabildikleri şeyleri yapmak onlar için giderek daha zor hale geliyor. Yemek yapmak, temizlik ve bahçe işleri bir noktada basitti. Ama sonra yaşla birlikte çok zorlayıcı hale gelir. Ve bu olduğunda birçok insan yardım için uzanacak birilerini arar. Bazı insanların adım atmaya ve ellerinden geleni yapmaya istekli aile üyeleri vardır. Bir kişinin ailesi yoksa ve işlerini yapması için birini tutamayacak durumdaysa hayat son derece zor olabilir. Ve bu gibi durumlarda ev işleri genellikle yapılmadan bırakılır. Ev bir karmaşa haline gelir. Avlu büyümüş hale gelir. Bu çok üzücü bir gerçek. Çoğu insan ihtiyaç duydukları yardımı almak için yabancıların nezaketine güvenemez. Çünkü büyük olasılıkla bu yardım gelmeyecektir. Jerry Subtle, Texas, Rachel'dan 75 yaşında bir kadın. Hayatının çoğunu aynı evde geçirmişti. Kocası yıllar önce vefat etmişti ve ev işlerinde hiç yardım edeni yoktu. 75 yaşında olmak Jerry'nin evini ve çimlerini düzenli tutmasını zorlaştırıyordu. Çöp gününde varilleri kaldırıma çıkarmak neredeyse imkansızdı. Rachel kasabasında sakinlerin çimlerinin 18 inçten daha uzun uzamasına izin vermesini yasaklayan bir yasa vardı. Bunu kasabanın en iyi şekilde görünmesini sağlamak için yaptılar. Ama Jerry yaşlanıyordu ve çimlerini biçmek için geniş bahçesine çıkamıyordu. Çimleri biçmek saatler alacaktı ki bu fiziksel olarak üstesinden gelemeyeceği bir şeydi. Evinin tozunu almaktan ve süpürmekten zar zor kurtuldu. Kızgın Teksas güneşinde bir biçme makinesini saatlerce itip kalkmasına imkan yoktu. Bir polis memuru Jerry'nin evinin önünden geçip çimlerin ne kadar uzadığını görünce polis bir şeyler yapmaları gerektiğini anladı. Jerry postayla mahkemeye çıkması gerektiğini söyleyen bir mektup aldı. Ne yazık ki mektubu hiç almadı. Mahkeme tarihini bilmediği için Jerry hiç gelmedi. Bu polisin onu tutuklanması için emir çıkarmasıyla sonuçlandı. Otları uzun diye bu yaşlı kadını hapse atacaklardı. Kulağa ne kadar çılgınca gelse de 75 yaşındaki bu zavallı kadını tutuklamak için bir yargıç tarafından imzalanmış bir emir vardı. Orası küçük bir kasaba olduğu için ve kasabada insanlar konuştuğu için herkes herkes hakkında her şeyi biliyordu. Jerry'nin tutuklanmasına ilişkin bu emrin kasaba sakinlerine yayılması çok uzun sürmedi. Polisin yaşlı bir kadını hapse atacağına inanamadılar. Sakinlerin çoğu Jerry'yi çok uzun süredir kasabada yaşadığı için tanıyordu. Bu zavallı kadının polis tarafından götürülmesine izin veremeyeceklerini biliyorlardı. Hikaye sonunda yerel haberlere ulaştı ve Jerry'nin durumu hakkında bir haber yayınladılar ve Reynolds kardeşler olarak bilinen 4 çocuk yardım etmek için bir şeyler yapmaya karar verdiler. Kardeşlerden biri olan Blake'e göre 75 yaşındaki bir kadını çimlerini biçmediği için hapse atacakları için kendini kötü hissediyordu. Oğlanlar 4 çim biçme makinesiyle Jerry'nin evine gittiler ve onun çimlerini kesmeye başladılar. Kasabadaki insanlar çocukların ne yaptığını görünce daha fazla yardım geldi. Kasabanın her yerinden insanlar Jerry'nin çimlerini biçmek, yabani otları temizlemek ve bakımını yapmak için geldi. Penceresinden dışarı baktığında ve kasabanın yarısının bahçede çalıştığını gördüğünde bu onu gözyaşlarına boğdu ve ondan sonra her şeyi başlatan çocuklara sarıldı.
Reynolds kardeşler Jerry ile daha önce hiç tanışmamış olsalar da bir söz verdiler. Tekrar 18 inç uzunluğuna ulaşmadan çimlerini biçeceklerini söylediler. Onun kanunla başının belada olduğunu görmek istemiyorlardı ve ona yardım edeceklerdi. Böylece bir daha asla başı belaya girmedi. Jerry, bu çocukların onun için yaptıkları ve gelecekte yapacakları için minnettar. Dünyada Reynolds kardeşler gibi daha fazla insan olsaydı burası harika bir yer olmaz mıydı? Bu çocuklar da henüz genç. Çoğu insan küçük çocuklara bencil ve ben merkezci gözüyle bakar. Reynolds kardeşler teorinin yanlış olabileceğini kanıtladılar.